Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ocak tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Raporumuzun haftalık performans tablosunda da göreceğimiz üzere küresel hisse piyasalarında genel olarak zayıf ve yatay bir görünüm hakim. Bu tablo küresel hisse piyasalarında risk iştahının zayıf kaldığını gösteriyor. Borsa İstanbul tarafında ise BIST yüz yüzde iki nokta elli altı yükselişle küresel piyasalardan pozitif ayrışmış durumda. Yurt içi endekste küresel belirsizliklere rağmen alım iştahının korunması dikkat çekiyor. Haftanın en güçlü performansı ise değerli metallerde görüldü. Ons altın yüzde sekiz nokta altmış dokuz, gram altın yüzde sekiz nokta seksen dokuz ve özellikle ons gümüş ise yüzde on dört nokta altmış dokuz ile haftanın açık ara en iyi getiri sağlayan varlıkları oldu. Bu tablo jeopolitik riskler, teknolojik gelişmeler, arz fazlası ve faiz belirsizlikleri nedeniyle güvenli liman talebinin belirgin şekilde arttığını gösteriyor. Kripto para piyasasında Bitcoin yüzde dokuz nokta sıfır sekiz düşüşle haftanın en zayıf performansını sergiledi. Bu da riskli varlıklardan çıkışın güvenli varlıklara yönelimin devam ettiğini teyit ediyor. Özetle hafta genelinde riskli varlıklardan güvenli limanlara geçişin hızlandığını, küresel hisse piyasalarının baskı altında kaldığı, buna karşın altın ve özellikle gümüşte güçlü bir talep oluştuğu bir görünüm izledik. BIST yüz ise bu ortamda sınırlı da olsa pozitif ayrışmayı başaran endekslerden biri olarak öne çıkıyor. Raporumuzun en yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda Deniz Portföy on dördüncü Serbest Fon yüzde on beş nokta otuz beş oranı ile en yüksek getiriyi sağlayan Tefas fonu olurken en düşük getiri ise yüzde beş nokta altmış altı negatif getiriyle Avro Portföy Emtia Serbest Fon kaydetti. Siz de haftanın lider fonu olan Deniz Portföy on dördüncü Serbest Fon detaylarına raporumuzun dördüncü sayfasından ulaşabilirsiniz. Kategori bazında ise geçtiğimiz haftanın kazananı kıymetli madenler ve emtia fonları olurken kaybeden ise serbest fonlar oldu. Fon piyasasına toplam doksan bir nokta iki milyar T L net para girişi gerçekleştiği haftada kırk yedi milyar T L para piyasası fonlarına, otuz milyar T L ise serbest fonlara giriş oldu. Bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuzun haftalık getirisi yüzde iki nokta seksen dört iken katılım elli endeksi yüzde bir nokta kırk dört getiri kaydetmiştir. Yılbaşından bu yanaki getirisi ise yüzde on altı nokta yirmi bir olarak karşımıza çıkıyor. Siz de I V F fonu detaylarına Tefas'tan veya yatırım fonları raporumuzun ilgili sayfasında yer alan tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.